Şimdi Anuga Gıda Fuarı'na gidiyoruz. Her yıl geleneksel olarak düzenlenen ve üç yüz otuz Türk firmasının katıldığı fuarı iş insanı Cihan Karaman ve Adil Palta sizler için gezdi.
Sevgili izleyenlerimiz, bizden bize ekibi olarak Anuga Fuarı'ndan sesleniyoruz. Programımıza hoş geldiniz.
Sıra başarılı iş insanı Cihan Karaman'la yaptığımız çok özel röportajda.
Sevgili izleyenlerimiz, Almanya'nın en güzel şehirlerinden Köln'den sesleniyoruz bu hafta. Yanımızda başarılı iş adamı Cihan Karaman var, Birtat Yönetim Kurulu Başkanı. Ee, Köln'deyiz, Anuga Fuarı'ndayız. Anuga Fuarı'nı gezeceğim. Neler söyleyeceksin? Özellikle e, senin kundeler, müşterilerin için e, güzel bir şekilde burada çalışmalar anlamında bazı şeyleri incelemek adına buradasın, fuardasın.
Evet.
Neler söyleyeceksin?
Evet, öncelikle e, seyircilerimize e, mutlu pazarlar diliyorum. E, her iki yılda bir yapılan Anuga Fuarı, e, Avrupa'nın en büyük gıda fuarı ve burada e, onlarca e, farklı şirketlerin ürünlerini görebiliyoruz. E, dünya burada buluşuyor. Gıdayla alakalı gerçekten bütün e, şirketler burada bir araya geliyorlar. E, biz de burada olmaktan mutluluk duyuyoruz.
Bu arada birçok e, Türk firması da burada. Yani Türkiye'yi tanıtmak, Türkiye'deki ürünleri tanıtmak adına buradalar.
Evet.
Bir gezelim. Ee, sonra röportajımıza devam edelim istersen.
Tamam, buyurun gezelim o zaman.
Buyurun. Sevgili izleyenlerimiz, genç ve başarılı iş adamı Cihan Karaman yanımızda. Bugün Anuga'yı onunla değerlendireceğiz. Merhabalar Cihan Bey tekrar.
Merhaba Adil Bey.
Nasıl gidiyor? Bugün e, dünden beri herhalde, dünden beri buradasınız Köln'de.
Evet, evet,
Köln de gerçekten Almanya'nın en güzel tarihi şehirlerinden bir tanesi.
evet,
Bugün de Anuga Fuarı var. Bir değerlendirme alabilir miyiz? Yani yoğunluğu, kalabalığı, pandemi süreci yavaş yavaş atlatıyoruz.
evet,
Geçtiğimiz yıllarda e, bildiğiniz gibi yapılmadı fuarlar. Siz de şirket olarak fuarları genelde katılmaya e, tercih ediyorsunuz. Çünkü yeni teknoloji olsun, yeni ürünlerden
evet. Geçtiğimiz süreçte tabii ki e, zor, sıkıntılı dönem atlattık. E, genel olarak e, ticari anlamda e, birçok e, işler, işletmeler e, ciddi zararlara uğradılar. E, tabii Anuga'ya gelince e, bu kötü yaşadığımız süreç burada da görülmekte. E, daha önce buralar çok kalabalık oluyordu. E, işte e, gerçekten adım atacak, e, nefes alınacak yer kalmıyordu. O kadar, evet, yürüyemiyorduk.
yürüye, yürüyemiyorduk gerçekten.
E, bu sene ise maalesef çok kalabalık değil. E, umarım önümüzdeki zaman içinde e, burası daha da kalabalık olur.
E, geçtiğimiz süreçte umarım daha da güzel bir Anuga yaşarız.
Evet. Ya şunu diyebilir miyiz? Dünyanın bütün farklı ülkelerinden gelen şirketlerin gıda olayında yenilikleri sunduğu bir platform diyebilir miyiz?
Evet.
Yani siz de birçok ülkeye gidiyorsunuz herhalde.
Tabii, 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 tabii. Evet.
Yani sonuçta e, sizin Endkunde, yani son müşteriye en güzelini sunmak adına ya ciddi bir rakam, ayda sekiz milyon kişiye döner yiyor.
Evet. Evet. Evet.
Almanlar tanıdı, diğer ülkelerin insanları tanıdı.
Evet.
Ne, ne, neler söylemek istersin bu konuda?
Evet, e, Anuga Fuarı e, ciddi anlamda büyük bir gıda fuarı. E, dünyanın en büyük gıda fuarları arasında. E, en azından ilk üçe girdiğine eminim. E, ve böyle çalışmaların keşke ve keşke birçok ülkede daha sıklıkta olsa, e, biz de e, gidip daha kısa dönemde daha hızlı bir araya gelebilsek. Yani sektör adına e, örnek veriyorum. Bizim sektörümüz et, et anlamında e, bütün büyük markalarla burada bir araya geldik. İş toplantıları gerçekleştirdik. E, yeni e, kontratlar yaptık. Yeni e, ticari ilişkiler kuruldu.
Evet.
Ve önümüzdeki süreç içinde e, yeni şirketlerle ticarete başlayacağız.
Gayet güzel bir şekilde.
Yani sonuç olarak e, dünyayı burada bir araya getirmek, e, işte bir üç beş kilometre alanda bütün dünyayı bir araya toplayabilmek ne mutlu.
Evet.
Çok güzel bir çalışma. Dediğim gibi keşke ve keşke bu tip çalışmalar ülkenin e, bütün ülkelerde olsa ve daha sıklıkta olsa.
Köln'ü nasıl buluyorsunuz genel anlamıyla? Tarihini gezmişsinizdir mutlaka.
Evet. Köln, e, Köln ciddi anlamda güzel bir e, şehir. E, fırsatı olup da buraya gelip bir hafta sonu da olsa e, gezebilme imkanı yakalayan e, bütün dostlarımızı buraya e, kesinlikle gelmelerini tavsiye ederim. E, kısa da olsa bir hafta sonu da olsa burada aile ziyareti yapmasını tavsiye ederim.
Bir ailesiyle, çocuğuyla ziyaret tavsiye ediyorsunuz.
Yani güzel güzel bir şehir.
Bu arada tabii ki tabii ki birçok gıda e, sektörleri burada.
Tarihi bir şehir.
Türkiye'de aşağı yukarı burada e, üç yüz otuzun üzerinde, üç yüzün üzerinde e, ürünler var. Yani farklı şirketler var.
Evet.
Onlar da böyle bir platformda yer alıyor. Nasıl buluyorsunuz bunu? Yani Avrupa'ya artık dünyanın farklı ülkelerine açılıyoruz herhalde.
Evet. Demin de söylediğim gibi e, sonuç olarak e, böyle bir e, çalışma gerçekten daha sıklıkla yapılması gerektiğini düşünüyorum. İki senede bir kere oluyor Anuga. E, sadece Anuga'yla değil, e, dünyanın birçok ülkesinde Anuga'ya benzeri başka fuarları bu şekilde organize yapıp da daha sıklıkla keşke bir araya gelebilsek diyorum.
Evet. Bu aradaki, bu arada Waiblingen Moor'un dışında Polonya'da da bir fabrikanız var.
Evet.
Orada da et işleniyor.
Evet.
Ondan biraz bahseder, bahseder misiniz? Yani önümüzdeki yıllarda projelerinizin arasında fuarlarda da yer almak var mı?
E, e, zaten daha önce de de vardı. Daha önce de e, Anuga'da e, şirketlerimizden e, birçoğu Anuga'da yer alıyordu. E, dediğim gibi bu sene pandemi süreci biraz sıkıntılı olduğu için e, fuarın olup olmayacağı da kararsızdı. O nedenle biz bu sene yer almadık. Ama bir dahaki Anuga'da e, umarım ki biz de e, yaptığımız işlerle burada yer almaya gayret göstereceğiz.
Evet.
Siz genç ve başarılı bir iş adamısınız. Çok sosyal yönünüz de var. Sporcuya da destek oluyorsunuz, güreşçiye de, boksa da. Yeni çalışmalar var mı? Onu duyurabilir miyiz, paylaşabilir miyiz seyircilerimizle?
Evet. E,
Geçtiğimiz zamanlarda Fırat Arslan oldu, başka arkadaşlarımız oldu. Var mı projeler, yeni isimler?
var. Var. Bizi so e, bizi sosyal medyadan e, takip eden arkadaşlarımız e, zaten görecekler.
Açıklamamızda bir mahsus var mı? Evet.
E, birçok yeni sporcu arkadaşımız var. E, profesyonel boksör arkadaşlarımızla sponsor anlaşmalarımızı e, geçtiğimiz günlerde sona erdirdik. E, sonuçlandırdık daha doğrusu.
Yani spora ve sporcuya destek oluyorsunuz bu şekilde. Bir de kültürel faaliyet. Bugüne kadar birçok e, sinema filmi olsun, diğer e, sosyal, kültürel faaliyetleri, tiyatrolara destek oldunuz.
Evet, tiyatrolar vesaire. Evet.
Bu çok önemli bir şey. Yani sosyal projelere destek vermek gerekiyor herhalde. Buradan birkaç şey söylemek ister misiniz Avrupa'daki sizin gibi değerli iş adamlarımıza?
E, bunu birçok e, işverenlere e, buradan gerçekten e, bütün içtenliğimle duyurmak istiyorum. Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, yapabileceğiniz e, maddi ve ya, e, manevi destekleri e, esirgemeyin. E, bu tip e, kurumların bizlere ihtiyacı var. E, elinizden geldikçe dediğim gibi maddi ve manevi desteğinizi e, bu tip yerlerden esirgemeyin.
Bu arada Köln'deyiz. Tabii ki yeni işbirlikleri, yeni oluşumlar oluştu. Yine hatırlatalım, Avrupa'nın herhangi bir köşesinde restoran veya farklı bir işletme açmak isteyenler size başvurabilirler herhalde, danışabilirler bu şekilde.
Evet, ve sosyal medya üzeri e, veya işte telefon aracılığıyla, e, mail aracılığıyla bize ulaşsınlar. E, bizzat kendi adıma e, elimden geldiğim, gelen desteği e, bize ulaşan herkese e, buradan söz veriyorum. E, kendim ilgilenip ulaştıracağım ve ulaşacağım. E, dediğimiz daha önceki konuşmalarda da dediğimiz gibi e, bu tip projeleri başlatmadan önce iyi bir fizibilite yapılmasını, e, iyi bir araştırma sonucu böyle bir kararın alan, alınmasını e, herkese gerçekten e,
Diliyorsunuz telden.
diliyorum. Evet, yani bu çok önemli. E, işte anahtarı koyup da açmakla, e, anahtarı çevirip başlamakla olmuyor.
Evet.
E, ciddi anlamda altyapı oluşturmadan e, bu tip işlere girmesinler.
Tamam.
İyi araştırma sonucu e, başlasınlar işe.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Cihan Bey. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Biz bizden bize program olarak, Eurostar olarak size gereken desteği gösteriyorsunuz.
Evet.
Ee, söyleyeceğiniz bir şeyler var mı izleyenlerimize?
Her zamanki gibi bizden bize ekibine, e, dostlarımıza, arkadaşlarımıza en içten dileklerimle selamlarımı iletiyorum ve size programımızda başarıların devamını diliyorum.
Sevgili izleyenlerimiz, Anuga Fuarı'nda röportajlarımıza devam ediyoruz. Genç bir arkadaşımız var. Ee, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Önder Dönmez.
Evet. Bu arada kardeşim de burada. İsmini Onur Dönmez.
Onur Dönmez.
Ee, sen de değerlendirmek anlamında Anuga Fuarı nasıl ortam? Eski geçtiğimiz yıllara göre biraz daha insanlar herhalde çekiniyorlar bulunmaktan.
Aynen bu. Aynen.
Ama firmalara baktığımız anda herhalde başarılı gibi.
Evet. Şimdi ben şöyle görüyorum. Ee, şu an daha kaliteli, yani daha kaliteli bir ortam var. Nedense, e, neden dersek e, az insan öz insan derler ya.
Evet.
Yani gelen aynen.
Daha fazla böyle zaman ayırıyorlar şirketler o anlamda çok iyi.
Aynen. Aynen.
Bu arada Cihan Bey de yanımızda.
Aynen.
Onunla çalışmak nasıl? Bu arada motivesi insanlarla, onun vizyonu.
Çok süper. Evet. Onun vizyonu da süper.
Evet.
Yani gidişatı da güzel.
Evet.
Ben yani şahsen çok beğeniyorum.
Evet.
Her yani her attığı adımı da her aynen.
Dikkatli bir şekilde atmaya çalışıyor. Daha akıllıca kararlar veriyor.
Aynen. Aynen. Aynen.
Peki, teşekkür ediyorum. Buradan bir Anuga'dan istersen bir el sallayalım birlikte.
Sağ olun.
Sevgili izleyenlerimiz, Anuga Fuarı'ndayız. Yanımızda çok değerli arkadaşlarımız, dostlarımız var. Hatplat'ın kurucusu Adem Gümüştekin var. Bugün de fuardayız. Gıda fuarı gerçekten Türkler için de çok önemli. Neler söyleyeceksiniz?
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Ee, valla e, yani e, süper.
Güzel geçiyor mu istediğiniz gibi? Pandemi süreci e, inşallah yavaş yavaş atlatıyoruz. Yeniden bugünleri özledik herhalde.
Aynen.
Evet.
Yani e, biraz tabii ki geçen seneye göre, iki sene önce göre e, şey değil, kalabalık değil.
Evet.
E, koronadan dolayı e, belli şeyler yapmışlar ama yine çok güzel.
Evet. Evet. Kaç sene oldu?
Bir daha gelip bu sene on ikinci senemiz.
on iki, on iki.
iki bin dokuzda zaten ilk röportajımızı seninle yapmıştık.
Evet.
Yani
Evet, doğru. Avrupa'nın hangi ülkelerindesiniz şu anda?
Avrupa'nın e, on sekiz ülkesindeyiz şu anda.
Evet. Evet.
E, Almanya ağırlıkta, e, Fransa ağırlıkta.
Evet.
E, tabii biz Almanya'da olduğumuz için Almanya'ya daha çok e, çalışıyoruz, ağırlık veriyoruz.
Evet, ağırlık veriyorsunuz.
Ama on sekiz ülkede aktif varız.
Buradan sizle işbirliğine geçecek e, kişileri söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Vallahi e, Türk şirketiyiz. Bir arada olup bir arada beraber çalışmamız, biz çok istiyoruz Türkler e, beraber çalışmayı.
Evet.
E, yüzde yüz Türk ürünü, Türk şirketi.
Evet.
E, Aynen.
Bu da gurur verici gerçekten.
Biz de kendi insanlarımızla birlikte çalıştığımız zaman, ortak işler yaptığımız zaman daha çok gurur duyuyoruz, daha çok hoşumuza gidiyor, daha çok heyecan veriyor.
Evet. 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 Bir de yeni, e, yeni ürünleriniz var. Ürün yelpazesini genişlettiniz.
Evet. Tabii iki bin dokuzdan bu yana çok değiştirdik.
<laughs> Evet, çok değişti. Neler girdi şey olarak?
Ee, enerji içeceğimiz vardı.
Evet.
iki bin dokuzda bununla başladık.
Evet. Evet.
Ondan sonra ice tea çeşitleri yaptık. Ee, üç çeşit ice tea çeşitimiz var.
Evet.
Ee, limonata çeşitlerimiz var. Ee, iki tane limonatamız var.
Gayet güzel.
Ee, yeni sürprizler de var. Ee, mocha kafe, mo-, mocha latte yapmaya istiyoruz.
Evet.
O gelecek yeni yılda.
Gayet güzel. Birlikten kuvvet doğar derler. Hep söylüyorum.
Aynen, aynen.
Bu bir aile şirketi sonuçta.
Evet.
Aile fertleri de burada.
Evet.
Abin de büyük destekler veriyor. Özellikle o marketing, reklam konusunda çok güzel işler yapmış.
Kesinlikle. O olmazsa olmaz. <laughs>
Ee, siz de bir kısaca tanıtı, tanıyalım.
Zülküf ismim.
Evet.
Ee, işte beraber bu markayı bugünlere getirdik.
En büyük iş ortağımız Güven Bey de burada.
Evet. Siz de tanıyalım biraz. Nereden geliyorsunuz?
Ben Güven Türken, e, Hagen'den geliyorum.
Dünya markası yolunda yeni nesille beraber yapmak istiyoruz tabii.
Yapalım beraber. Buradan da destekleyelim. Evet, yapalım. Sevgili izleyenlerimiz, Anuga Fuarı'nda röportajlarımıza devam ediyoruz. Yanımızda Hamdi Kutlu var. Merhabalar Hamdi Bey. Sizi biraz tanıyalım öncelikle.
Merhaba, e, ismim Hamdi Kutlu, e, Çay İşletmeleri Genel Müdürü, Çaykur Pazarlama Daire Başkanıyım.
Evet. Rize'den geliyorsunuz herhalde.
Evet, Rize'den geliyorum.
Kısa değerlendirmek olursa e, Anuga nasıl, istediğiniz gibi tanıtımınızı yapıyor musunuz? Şey, pandemi sürecinde yavaş yavaş atlatıyoruz. E, çay bizim geleneksel bir içeceğimiz. Bunu yeterince Avrupa'da, dünyanın her yerinde tanıtıyor muyuz?
Şimdi öncelikle Anuga ile ilgili biz her yıl zaten katılıyoruz.
Evet.
Ee, önceki senelere göre baktığımızda biliyorsunuz pandemi süreci bu sene biraz katılım düşük ee, ve zaten standlar da ona göre biraz hibritleş, hibritleştirdiler.
Sakin geçen yıllara göre.
Tabii yani oradaki kalabalığı ve yoğunluğu bildiğimiz için biz yıllardır buraya katılıyoruz. Önemsediğimiz bir fuar. Tabii pandemi süreci de olsa biz çayımızı tanıtmaya devam ediyoruz.
Evet. Evet.
Ee, burada baktığınızda bu, bu yıllarla ilgili yeni inovasyon ürünleri var biliyorsunuz. E, matcha çayımız var, e, yeşil çayla yine üçü bir aradamız var, e, didi soğuk çayımız var.
Evet.
E, yeni ürünlerle kendimizi geliştirip e, buradaki e, Avrupa pazarında yerimizi almak, daha ürünlerimizi e, ileri noktalara getirmek, geliştirmekle ilgili çalışmamıza devam ediyoruz. E, bizim ihracat tarafım, tarafımızda Avrupa bizim için önemli. Yaklaşık e, ihracatımızın büyük çoğunluğunu buraya yapıyoruz. Ve yeni noktalarla ilgili, yeni ülkelerle ilgili de e, görüşmeler yapıyoruz.
Avrupa'da birçok e, ülkede artık vatandaşlarımız, Türkiye vatandaşları yaşıyorlar. Zaten bir şekilde e, kendi çayımızı, kendi tradisyonel, geleneksel içeceğimizi tanıtıyor olarak görüyorum ben. Ne dersiniz bu konuda?
Evet.
Yani kendi işletmelerimizde, Türk restoranları olsun, emmisler olsun birçok yerlerde zaten ürünleri tanıtılıyor.
Şimdi biliyorsunuz Avrupa'da e, dünyada en çok Türk nüfusunun olduğu bölge.
Evet.
E, bu sebeple de baktığınızda zaten e, örneğin zaten Türk müşteri gittiği her noktada muhakkak Türk çayını arıyor. E, Türk marketlerde zaten varız. İşte Alman marketlerle de işte yavaş yavaş buradaki e, Alman kültürünü de tabii bunu biliyorsunuz biraz e, kabul ettirmek zor. Çünkü biraz daha orada kahve kültürü daha ağırlıklı ama biz bu noktada e, yani Türklerden alışılagelmiş çay kültürünü e, düzenli bir şekilde e, adım adım ileriye doğru götürmeye çalışıyoruz.
Evet. Evet.